beş dokuz T V şu anda e, Altınova Mahallesi'nde Tekirdağ Milletvekili, AK Parti Tekirdağ Milletvekili adayı, ikinci sıra adayı Gökhan Diktaş'ın Altınova seçim ofisini açıyoruz. Burada sevgiyle karşılandı vekil adayımız ve bu bölgede bir yoğunlukla karşı karşıya geldi.
Altınova'da Gökhan Diktaş milletvekili adayımızın seçim irtibat bürosunun açılışına uzaktan ve yakından teşriflerinizden dolayı her birinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Süleymanpaşa'mızın Altınova Mahallesi'nde böyle coşkulu, heyecanlı bir şekilde seçim ofisimizi açtık. Gerçekten gelen herkese çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Esnafımızla biz tabii bugün seçim süreci değil, aday adaylığı sürecimizden itibaren Tekirdağ'ımızın bütün ilçelerinde esnafımızla, pazarcılarımızla, vatandaşımızla sürekli el sıkışıyoruz. El ele, göz göze. Bazı yerlerde dertleşiyoruz, bazı yerlerde neleri daha ileriye götürebiliriz, onları konuşuyoruz. Çok ciddi bir seçim süreci var. Sokakta gerçekten bir teveccüh olduğunu hissediyoruz. E, hatta bugün bir büyüğümüzle konuştuğumuzda tabii bir yerde çok gürültülü, sesli bir şekilde algı yapmaya çalışanlar varken sokaklarda böyle sessiz bir çoğunluğun uğultusunun, fısıltısının dolaştığını hissetmeye başladık ciddi manada. Bu bizi heyecanlandırıyor, sevindiriyor. İnşallah on beş gün sonra on dört Mayıs gecesinde hep beraber ülkemiz için, milletimiz için, bütün mazlum coğrafyalar ve bölgemizdeki yakın coğrafyalar için hayırlı bir sonuç olacağını düşünüyoruz. Durmak yok, doğru adımlarla yola devam diyoruz inşallah. Önce, az önce anlattım ya, dedim sokakta bir sessiz bir çoğunluk var.
kırk teneke. Aç
Bakın nasıl anlatıyor amcamız. Öyle sosyal medyadan haykırarak o değil işte, sokakta amcamız bunu söylüyor şimdi.
Tabii tabii yavrum, bak şimdi. Biz yaşım seksen bir. Tamam mı? Neler gördük, neler geçirdik. Evet. Ama dürüst adam bir tane M H P'li Tayyip Erdoğan, ondan sonra şimdi katıldı ya ötekilerde. Bunlardan bize fayda var. Geri kalandan yok. Yalan üzerine yalan. Söz verdim diyor. Senin sözün ne olan? P K K'lı Ankara'ya kan yürüdüm.
C H P yani. Tamam mı? Millet.
Ağzına sağlık dayı.
İnşallah.
He?
Ağzına sağlık.
Tabii ne demek ya, biz gördük hepsini ya.
Hepsini, hastaneleri de gördünüz, eskiden okulları da, yolları da gördünüz, köyleri de gördünüz, değil mi?
Gördük, yaşadık ya. Ah be, ah be ya. Hastane var mıydı?
E, yoktu ki. Ben yani o sorumluluğu bilerek yola çıktım. E, zaten gidecek başka bir yerimiz yok. Vazifemizi düzgün yapmazsak da döndüğümüzde suratımıza da bu şekilde ne dedemin geçmişimize ne de geleceğimize sövdürmeye de niyetimiz yok.
Aynen.
Allah'ın izniyle inşallah hep beraber güzel bir çalışmayla, mücadeleyle, sizlerin de desteğiyle, duasıyla, iyi niyetle.
İnşallah. İnşallah. Yani İnşallah. İnşallah daha çok sahada da görmek istiyoruz.
Heh, e o derdimiz o zaten.
Aynen.
Sahada olmak inşallah.
Çünkü parti seçmiyorum.
Eyvallah.
Herkes geliyor ama gidildikten sonra dönüş olunmuyor.
Yok inşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah.
Böyle bir, bir sene bir şeyler yapalım, edelim. Ondan sonra da gelelim ziyaret edelim. Diyelim ki bak bir senemizi böyle geçirdik inşallah.
Her zaman. Her zaman bekleriz.
Tamam.
Her zaman bekleriz.
Tamam oldu.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Tekrardan hayırlısı olsun.
Görüşmek üzere.
Hayırlı işler diliyoruz.
Abi görüşürüz.
Hoşça kalın.
Sağ ol.
Sağ olun.
Çok sağ ol kardeşim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hadi.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Canla başla çalışıyorlar bizim için.
Yüzü, yüzünüzü hep gülün. Eyvallah.
Hayırlı işler olsun.
Canla başla
Kolay
Hay Allah
çalışıyorlar.
gelsin.
razı olsun.
Ee, Tekirdağ'ın, Süleymanpaşa'nın en kalabalık yeri olan dediğimiz Tekirdağ'ın önünden buradan esnaflarımıza bir hemhal ediyoruz, selam veriyoruz.
Çok iyi. Selam vererekten, hayırlı işler dileyerekten geçiyoruz.
Desteklerinizi istiyoruz.
Desteklerinizi istiyoruz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Eyvallah. Sağ ol.
Dualarımız sizinle abi.
Sağ ol.
İnşallah
Eyvallah.
Sağ ol abi.
kötülere Rabbim fırsat vermez.
Amin.
Allah razı olsun.
Olay bu ya.
Eyvallah.
Reisimize Allah sağlık versin.
Eyvallah. Merhabalar. Hayırlı Allah razı olsun.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı işleriniz olsun.
Hadi hayırlı günler abi.
Hayırlı günler olsun.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Da ikinci sıra milletvekili adayımız.
Tanıyoruz ya.
Tanışıyor musunuz?
Eyvallah.
Eyvallah, eyvallah.
Bize sorun yok yani.
Eyvallah.
Eyvallah. Allah razı olsun.
<laughs> Biz üyeyiz yani.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Eyvallah. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.